Merhaba arkadaşlar, Vizyon, Teknoloji, İnceleme ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızdaki donanımları öğrenmemizi sağlayan Speecy isimli programı tanıtacağız. Speecy, Piriform firmasının altyapısında bulunan bir programdır. Speecy sayesinde bilgisayarın sistem bilgilerini görebilirsiniz. Çok sayıda donanım bileşenlerin detaylarını gösterebilmektedir. Bilgisayarın farklı bileşenleriyle ilgili bilgilere ihtiyaç duyduğunuz zaman bunu kolayca yapabilecek bir program çok işinize yarayacaktır. İşte Speecy tam da böyle bir araçtır. Bu program donanımdan yazılıma, grafikten ağ verisi ve depolama alanına kadar kişisel bilgisayarınızın teknik bilgilerini öğrenmenizi sağlar. Programın kompakt tasarımı bilgileri, görüntüleme, sürüm yükseltme ve sorun çözme konusunda oldukça başarılıdır. Eğer bilgisayarınızla ilgili daha detaylı bilgiler öğrenmek istiyorsanız Speecy sizin için bu konuda mükemmel bir seçim olacaktır. Cihaz içindeki donanımın tüm kısımları hakkında eksiksiz bilgiler sunar. Böylece Speecy sayesinde cihazınızda problemler ortaya çıkmadan ve kolayca problemleri bulabilir, gerekli önlemleri alabilirsiniz. Customize yazısına tıklıyorum farklı bir şey var mı diye. Yani programları yüklerken next next ya da install install demiyoruz. Arada ne var ne yok bir okumamızda fayda var. Install diyoruz. Ardından sistem ve güncellemeleri kontrol ediyor ve programın kurulumu sağlanmış oluyor. Run Speecy diyorum. Ardından programın çok basit bir arayüzü var. Programı açıyoruz. Programı açıyoruz. Bu basit arayüzü göstermeye çalışıyorum. Dosya, görünüm ve yardım olmak üzere 3 ana sekme var. Ben biraz daha net görünmesi amacıyla olarak tam ekran yapacağım. Ya da tam ekran olmuyor. Bu şekilde yapıyorum. Öncelikle summary dediğimiz olay Türkçe'ye çevirirsek özet. Tam anlamıyla çevirmemişler. Yani çeviri yaparken bilerek belki de böyle bırakmış olabilirler çevirmen. Summary özet demek. Yani bütün bu bilgilerin özeti tercih ediyorsunuz. Geliyor. Daha sonra özet sekmesinde summary özet demek Türkçesi. Özet yani burada sadece kısa bilgi almak amaçlı olarak görebiliyorsunuz. Programın arayüzünde işlemcinin, anakartın ve aynı zamanda hard disklerin ısıları bulunuyor. Bunlar da sensörlerden, ısı sensörler var bilgisayarın içerisinde bulunan farklı noktalarda ve buradan aldığı bilgileri bize güncel olarak sunuyor. Yani bilgisayarımız ısınıyor mu, kapanıyor mu vesaire bununla alakalı olarak bilgileri elde edebiliyoruz. Ardından burada Operating System diyor. Yani işletim sistemi ile alakalı olarak gerekli bilgiler sunuyor. Örnek veriyorum, ben şu an Windows 10 64 bit kullanıyorum. Bunu bana söylüyor. Bir işletim sistemiyle alakalı olarak detaylı bilgiler, antivirüs var mı? Hangisini kullanıyorsunuz? Net Framework'lar yüklü mü? Internet Explorer'ın hangi sürümünü kullanıyorsunuz? Yani aslında biraz daha çeşitli detaylar var.
Hibernation diyor. Bu uyanma seçeneği. Hani bilgisayarımıza tuşa bastığında hızlı uyanmasını sağlayan bir seçenek. Yani bütün verileri RAM'e aktarıyor. Bilgisayar açıldığında kaldığı yerden devam edebiliyor. Benim için de bu açık seçeneği var. Daha sonra işletim sistemi tamamlandı. Bir de işletim sistemi içerisinde Scheduler dediğimiz bir seçenek var. Bu Scheduler Türkçesi yani şey demek, takvim demek, bir şeyi programlama demek. Örnek veriyorum, Update SYS programı programlamış. Yani bilgisayarımıza update yapılmasını istiyor makul zamanlarda. Google Update Task Manager diyor. Google programlarının update'leme zamanları var. Bunları tasklamış. Günlük bunları kontrol ediyor. Bugün ayın 26'sı ve 26'sında Edge'in update'i var mı? Opera'nın var mı? Edge'in yine update'i var mı? Tekrar bakıyor. Yani bunlar bilgisayarımızda kontrol eden, update'lerin olup olmadığına bakan bir program. Düzeltme yapıyorum. Update'lerine bakan bir modül. Scheduler modülü. Bu modülümde de benim bunlar açık olduğunu söylüyor. Biraz detaylı bilgi verdim ama hani bazen bilgisayarımız kasıyor, niye kasıyor falan dediğimizde gerekli bilgiler buradan da olabilir. Arka planda çalışan indirmeler ya da denetlemeler olabiliyor. Burada programın güncellemeleriyle birlikte nelerin güncelleme olduğunu söylüyor. Yani hotfix dediği fix demek, yani yapıştırmak, düzenlemek demek, yenileştirmek demek. Burada güncelleştirmeleri gösteriyor tek tek. Kapatalım şu kısmı. Epey de bir güncelleme almış. Sistem klasörlerini gösteriyor. Biraz detaylı inceliyorum herkesin öğrenmesi açısından. Güvenlik opsiyonları gösteriyor. İşlem listesini gösteriyor. Biraz detaylı olduğu için kapatacağım. Biraz gereksiz bir detaylı bu. Device tree diyor. Yani cihaz ağaçları, neler var cihazlarda bunları gösteriyor. Modüle bağlı. Sistem üretici, yazılımı vesaire diyor. Operasyon sistemi kapattıktan sonra CPU geliyoruz. CPU işlemcinin neler olduğunu, ne teknolojilere sahip olduğunu gösteriyor. Benim işlemcim 4 çekirdekli ve mantıksal olarak 8 işlemci değerine sahip. Ryzen 5 1400 seçeneklerine sahip bir durumdur. Burada merak edilen konulardan bir tanesi yani teknolojinin kaç nanometre olduğunu, hangi sokete sahip olduğunu, örnek veriyorum bilgisayarımızın anakartında güncellenmesi gereken bazı konular varsa eğer, örnek veriyorum yeni bir donanım takviyesi yapacağı zaman bu soketin ne işe yaradığını ya da RAM belleklerin hangi megahertz'de çalışacakları önemli bir konudur. Burada önemli olan konulardan bir tanesi burasıdır. Çekirdeklerin çalışıp çalışmadığı ve sıcaklıklarını da kontrol edeceğimiz bir detaylı ayardır. Ortalama sıcaklığında 53 derece olduğunu bize söylüyor. Benim bilgisayarım için konuşuyorum. Ardından burayı kapattık. Burada bir şey yok. Yani burada önemli olan kısmı gösterdim.
RAM kısmına geldik. RAM kısmı önemli konulardan bir tanesi. Bellek yuvasının toplam kaç tane olduğu ve bellek yuvasının kaç tanesinin boş olduğu. Benim şu an bellek yuvamda 4 tane alan var. Bu alanın sadece 2 tanesini doldurdum. 2x8 olmak üzere AMD olduğu için 2 slotlu kullandım. Bunu anlatıyor. Bellek türlerinin ne olduğunu burada herhalde tanıyamadığı için göstermedi. Ama ikili bir bellek var. Daha demin anlattığım gibi. Ve 1066 MHz üzerinden değerlendirmiş. 1066 konusu yanlış. Benimki 2400 olması gerekiyor. 16 GB bellek olduğunu söylüyor. 16 GB'ının da toplam sanalıyla birlikte 28, yani sanal modül de var yüksek ihtimalle. Benim belleklerimin 1066 göstermesinin sebebini bilmiyorum ama muhtemelen bir bant genişliğiyle alakalı. Yani 2132'ye 133'e kadar çıkıyor gibisinden. Hani 1066'da sakinken çalıştırıyor. Tamam, düzeltme yapıyorum. Benim RAM'lerim 1066 gözüküyor ama en sade ve iş yapmadığı zamanlarda 1066 MHz'den işlem görüyor. Bu sayede de bilgisayarımın daha az elektrik yakmasını ya da gereksiz yere ısınmasını engellemiş oluyor. Malum elektrik yakması demek ısınmak demek. Aynı zamanda XMP dediğimiz bir desteği var. Biraz teknik bir detay. RAM'in detayları burada mevcut. Aynı zamanda slot 2'de hangi RAM'imin olduğunu söylüyor bana. Benim slot 2'imde de aynı RAM'den var. Aynı marka aldığım için aynı RAM'den var. Benim RAM konusunda söyleyeceğim bu kadar. Anakarta geliyoruz. Anakart önemli konulardan bir tanesi. Anakartımın yakınlaştırırsak eğer MSI anakartıma sahip 1350M kod, model kod MS76 7A37AM4, AMD işlemci uyumu ve Ryzen uyumu mevcut. 38 derece anakart ısısı mevcut. American Management BIOS işletim sistemine sahip. Çeşitli işletim sistemleri markaları var BIOS'larında kendine ait. Slotlarında neler olduğunu ve ne kadar güç tükettiklerini gösteriyor. Ardından aşağı doğru indiğimizde de PCI ve diğer slotlarda neler olduğunu bize teker teker belirtiyor. Bu kısmı kapattık. Hangi slotlarımızı gösteriyor bize. Ardından bizim anakartla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Gerekli bilgilendirmeyi yaptım. Grafik seçeneklerine geldiğimizde ise bilgisayarımda neler olduğunu, bilgisayarımda hangi ekran kartının olduğunu ve bu ekran kartının teknik bilgileriyle alakalı olarak bir takım bilgilendirmeler yapmış.